Komşu <laughs> arkama soktu babam, sonra uzaklaştı be kamerayı açana kadar. Şimdi uzaktan avlıyor. Önce sırtımdan patlattı, şimdi uzaktan. Köpeği avlattı arkamda. Hırsız mı girdi komşu? Kurt mu var? Kurt, kurt mu girdi? Yırtıcı hayvan, bekçi köpek. <laughs> Ne oldu? Birine mesaj mı gönderdi? Dur şeye, buraya abone olduk. Mesaj gelmiş. Ümmet Haber. Oraya abone olduk. Olur olmaz. Hoşuna gitmedi bir şey var orada. Ümmet Haber. Araştırmam lazım. Hoşlarına gitmedi. Yoksa yukarıdan frekansla mı yapıyorlar? Frekansı da bastıkları belli. Yoksa böyle tepki vermem. Veya hanım böyle tepki vermez. Sakın mavi ekran göndermeyin, bilgisayarımı kapatmayın. Gidin oyları çalın.